Oyunları e, oynuyoruz bugün. Yani masa, şimdi diyeceksin masa oyunları nedir? Yani en e, basic halde eğlendiğimiz e, kendi aramızdaki kutu oyunlarını, yani board games oyunlarını, Ferit'in tabiriyle e, board games oyunlarını <laughs> e, şey yapıyorsun, biliyorsunuz Risk olabilir, efendim söyleyeyim Uno olabilir, efendim söyleyeyim Codenames olabilir, efendim söyleyeyim Tabletop'tan herhangi bir oyun olabilir, efendim söyleyeyim yüz bir okey. Şimdi bu kutu oyunu mesela, o bir salak mıyız aman okuyayım? Estağfurullah, estağfurullah, ben öyle bir şey demedim. Ben şimdi bilmeyen de var yani, sen biliyorsundur ama şimdi bilmeyen var yani. Dava hayırlı olsun mu? Yok, ben öyle bir şey demedim, yok. Uno aynen öyle. Uno, Uno keyifli bak. Ya Uno olur da mesela Eray olmaz, anladın? <laughs> Yani çocuğa renk, hani adam renk körü, renk anlatacağız diye. Komşu mu? Lan komşu board games mi? Komşusun. Komşu oynuyormuşuz değil mi board games diye açıp? <laughs> Dava o. Baba Eray olmaz çünkü yani Eray Eray az çok biliyorsunuz yani böyle işlerde. Hatta şöyle yapayım bir dakika. Eray. Eray.
A- Ne var lan?
Eray. Ben yayındayım da şu an bir şey diyeceğim sana.
Bak kanka siktir git, uğraşma benimle artık. Sabah kalkıp benimle uğraşmaya başlayıp gece yatana kadar amına koyayım. Ne ne oldu ya?
<laughs> Biz bugün board games oynayacağız da. Kutu oyunları falan, masa oyunları.
Ee,
Uno'ya gelmek ister misin?
evet. Allah çarpsın. Haluk Levent abim nerede? Bir dakika. Haluk Levent.
<laughs> Et E G M, et Haluk Levent.
Abi merhaba. Yo ben direkt Haluk Levent abime yazıyorum şeyden, özelden.
<laughs> Lan tamam lan tamam. Sana bir şey diyeceğim Eray. Ben sana öğreteceğim lan renkleri.
Ne?
Vallahi ben sana öğreteceğim.
Baba ben renkleri öğreteceğim ne amına koyayım. Bak babacığım.
Bak ben, tamam şöyle söyleyeyim ben sana. Hangi renkte sen hangi renkleri karıştırıyordun birbirine?
Dur bir dakika.
Ye, mesela tamam.
Kanka ye- yeşil, kırmızı, kırmızı neydi tam olarak?
Tamam sana bir şey söyleyeyim. Şu hangi renk?
Yeşil, sarı, turuncu.
Şu hangi renk?
Kanka ekranda görünüyor ya, yeşil yazmışsın hani. Hani o, o kadar da mal değil.
Ya Kemal'e de bir zeka testi mi yapsak amına koyayım renk görmeden önce?
He. Sen okumayı biliyordun.
Ben bu arada şunu bir şey diyeceğim. Ben şunu tekrardan dinletmek istiyorum bu arada. Arkadaşlar Kemal'in karaktersizliğini iyi dinleyin şimdi.
Ne oldu lan?
Eray bir şey soracağım lan. Hastaneye geldik şimdi, gözüme baktırıyorum da. Senin şu renk körlüğünü de sorayım mı amına koyayım? Niye göremiyorsun sen? Ablalı. Salak.
Ya sen nasıl bir manyaksın? Nasıl bir delisin?
Bu hangi renk? Beni sikin.
Bu?
Mavi amına koyayım.
Sen maviyi görüyorsun. Sen niye göremiyordun?
Yeşil, turuncu, sarı karıştırıyorum.
Kanka e,
Tamam.
Eray,
Görmüyorum değil bak.
Tamam şu
Eray, Eray, Hulk
Bak bak
şu ne?
hangi renk?
Şu
bak bir dakika dur
Eray,
ne kanka?
dur dur.
Şu ne? Şunu söyle.
He, bir de kahverengi var. Görmüyorum değil kanka. Sadece karıştırıyorum.
Tamam bu bu ne? Bana bunu söyle. Ben sana
Lan işte yazıyor, sarı yazıyor amına koyayım.
Hayır sen ama ne görüyorsun bunu?
Sarı görüyorum çünkü.
ne?
Nasıl bir sarı bu?
Nasıl bir sarı?
Nasıl bir sarı bir derken nasıl bir sarı? Ne ne diyorsun amına koyayım?
Mesela
Bir şey diyeceğim Kemal, mal mal renkler göstermiyorum. Kahverengi açar mısın? Tahta yaz. Tahta rengi.
Eray, Hulk hangi renk?
Hulk ne lan?
Lan var ya süper kahraman. Hangi renk o?
Ya sen, senin ben belanı sikeyim ya.
bu hangi renk?
Hangi renk?
Bu hangi renk?
Bakayım, bakayım kanka.
Şurayı gördüğünü söyle. Şurayı söyle.
Yeşil görüyorum. A- ananın bak Kemal. Oğlum lan uğraşma benimle artık.
Tamam ben sana öğreteceğim. Ben bu hangi renk? Ben sana söyleyeyim mi? Ben öğreteceğim sana.
Ney?
Ağacın üstündeki renk. Ağacın gövdesi var ya.
He tamam amına koyayım. Bundan sonraki hayatım aa renk körlüğüm geçti ya.
Bir şey diyeceğim. Eray sen ağacın Eray sen ağacın alt tarafını yeşil mi görüyorsun?
<laughs>
Üstü de yeşil görüyor.
Evet yeşil.
Ağaç senin için yemyeşil mi?
Aa siktir.
O zaman al bunu aç.
Ne o?
Al aç.
Biliyorsan kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsen yine ara. Kara kış gibiyim sobalar.
Ulan ben unuttum, geldim buraya. Benim arkadaşlar sponsorlu yayınım var, ben gidiyorum.
Dur.
Lan dur Kemal dur dur iki dakika muhabbet çevirelim.
Dur. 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 Ulan ben niye yayın?
Siktir, son hareketi gördün mü?
Adamlar orada seni bekliyor. Sen burada dans ediyorsun.
Tamam tamam ben hadi.
<laughs> Terbiye.
Harbiden ben.
Seni var ya Ferit abiye söyledim amına koyayım bekle sen.
Kanka o son hareket şey miydi böyle?
Dur dur bekle ben gidiyorum.
Dilim baklava.
Hadi hadi öptüm sizi.
Kemal dur dur dur. O zaman ekranı bu sefer bunu da ver. Sonra git. Al.
Ver ne ya?
Hadi görüşürük. Bak.
Ya. <laughs> Kanka yemin ederim komik değil bak Eray.
Oğlum ben bir şey diyeceğim. Yemin ediyorum bir daha bana sponsorluk falan vermezler ha.
<laughs>
Bak sana söyleyeyim.
<laughs>
Eray.
Oğlum günde on kere falan bunu atıyor Eray.
Yeter artık ya.
Oğlum yirmi on bir ekleyince çok komik olmuyor mu lan Kemal?
Kanka bir şey diyeceğim. Bu yayında küfür falan yasak mıydı bize?
<laughs>
Kalp yemek sepeti, kalp kendine müzisyen.
Yo ben etmedim.
Daha paspaslar hazır bugün yemek sepetine chapter'a.
Aç. <laughs>
Her şey hazır mı şu an? Okey merkez.
Jirox geldi. Hoş geldin.
Aa paspasla ekibi geldi.
O.
Jiros'la ben toplandık.
Baba ben paspaslamam kimseye, onu da söyleyeyim de.
Merhaba. Yes.
Kemal abi ne güzel bir yayın açmışsın lan.
Hadi lan oradan iki saat boş.
Oğlum bu saatte güzel bir yayın açmışsın
Alo.
Aa, bir
ha.
Kemal bir anda homo fall
şey diyeceğim ben ya.
Kemal.
flat mi?
Kemal Erik Dalı toplandı Humon Humon.
Bu bir an human. <laughs> Bir an erik dalı toplandı mı bir an?
Kemal hadi.
<laughs>
Erik Dalı Gaming.
Evet, Humon'a geçelim.
Bir şey diyeceğim, burada erik dalıyla da içerik yapabiliriz sayın sponsorlar. Gördünüz herkes. <laughs>
<laughs>
Vallahi on numara şeyler yaparız. Hem de indirimli ha.
Biz bir aileyiz.
Paket. Paket fiyatı, paket fiyatı. Çocuk araba aldı bak.
Hani ben...
Kemal bir şey diyeceğim. Aile izliyor mu?
Abi, evet izliyorum saat.
İzliyor şu an, full aile izliyor.
Tamam. Tamam.
<laughs> Korkusundan adam şu an full aile izliyor dedi ya.
Tamam.
<laughs> Aile dışı açmadı şu an Jirox.
Tamamen aile şu an. Çünkü şöyle düşün. Bugünkü ekip şöyle. Ferit, ben, Panda, video oyun. Oğlum ben bu ekibin arasına nasıl dahil oldum?
Kaç kişi saydın yine, kaç kişi saydın?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir tweet gördüm, bunu göstermem lazım. Bir dakika. Çok özür dilerim. Feritlere söyleyin geliyor mu ben? <laughs> Bak şimdi bir dakika.
Rahatlık seviyem.
Kemal C S atak ya.
Harbi amına koyayım.
Neredeydi o ya?
Lan oğlum sövme sövme.
Neredeydi o ya? Ya ben onu bir yerde...
Nerede?
Ya neredeydi ya o? Bak. Bak şimdi. Chapter şöyle bir şey paylaşmış. Chapter iki bin yirminin ilk içeriğini açıklıyoruz.
Kemal
Bak on numara beş yıldız tam böyle. Açıklanmış edilmiş, herkes yayında olacak. on numara masa oyunları bilmem ne falan filan. Bak altı adamın bizim yazdığına bak. Videoyun Pinti Panda Ferit, kaliteli insanların arasında bizim Kemal var ya, Twitch'i ele geçiriyoruz rüh.
Kemal bir üstü çıkar mısın?
Haklı,
Orada bir tane
Bak bak
haklı.
hesap var amına.
bir de bak profil fotoğrafına bak.
Haklı.
Kemal ve oğlu diye bir hesap var. Gördün mü onu?
Kemal ve oğlu mu? Kemal abinin yasaklı fotosunu koyun ya, bu ne?
Bak üstte. Bak Kemal girsene bir.
<laughs> Kemal ve oğlu. <laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? Burası bir burası bir hesap.
Ya abi ya çıldıracağım.
<laughs>
Allah'ım çıldıracağım.
Baba Twitch'in deep web'i gibisiniz artık, yeter ya.
Baba baksana. <laughs>
Twitch'in göt deliği direkt.
Hadi bugün masa oyunları. Masayı yerle bir edelim.
Bak bir daha benimle dalga geçme kardeşim şu oyunlara girerken. Haberin olsun.
Tamam tamam vallahi söz.
O zaman Kemal bunu Jurox'a armağan ediyorum. Sonra sen buradan git al. Jurox sana gelsin kardeşim.
Hadi hadi dur bey.
Ne yapıyorsun?
Kemal.
Bak attım.
Kemal seni çok sinirlendirdiler.
Bu Kemal'e.
Bak baktım.
Bu Kemal. Bu Jurox'a direkt.
Eray sana helal olsun lan. Twitch'teki izleyicilerini satmayıp geri döndün ya. Bunlar para uğruna hala
Neyse.
Ya yok, kovdular, kontratı bitti amına koyayım, ondan döndü ya.
<laughs> Yok ben izleyicim için her şeyi
<laughs>
üç kontratı bitti de döndü.
yaparım.
üç ay sonra ben amına koyayım bize.
Baba bir şey diyeceğim. Yeni bir teklif yok mu?
üç ay sonra ben diyor. Emre sen ne diyordun?
Ya.
En son sen söyle, gidiyorum bak. Adamlar bekliyor hadi.
Görüşürüz.
Oğlum bir espri yapacaktın ama sen de ya.
Ne kaynadı kaynadı olsun.
Tamam onu da söyleyelim. Emre de espri yapıyor sayın sponsorlar. Vallahi diyorum ama modunu ayarlamamız lazım.
<laughs>
Modunu yakalamamız lazım. Şu an dokuz yirmi oldu. Hafiften uykusu geliyor yaşlılıktan.
Bir kilo kadayıfa bir ay yaparım sponsorluk.
Emre'nin sponsorlu yayınları altı gibi açıyoruz akşama doğru.
Kanka benim kitle benim kitle saat on ikiye kalmadan uyuyor oğlum. Sabah kalkıyorlar.
<laughs>
Memur artık emeklilik bekliyor.
Aynen öyle. Ama var ya alıcı kitle. Beyaz yaka mı diyorduk Emre? Beyaz yaka.
Tabii tabii. Beyaz yaka, mavi yaka hepsi.
Beyaz yaka ha full. Mavi hepsi var. <laughs> Öpüyorum sizi.
Daha çalışan kesin bizimki.
Öpüyorum.
Kemal.
Gideyim az bir Ferit'i sinir edeyim ha.
Kemal. Bugün arabaya indim. Bugün arabaya indim.
Hı.
C e, dikiz aynasının yanında niye hashtag ruh yazıyor?